Evet, hepiniz osm Stüdyo'na hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor Galatasaray derbisiyle birlikteyiz. Bugün zorlu bir bizi bekliyor. Katılıyorum, hepinizin dört gözle beklediği bu maç falan filan. Spikerimiz dönüyor. Evet, maç başladı. Birinci dakikada. Diaz müthiş bir oyun oynadı. Lundstram gole doğru gidiyor. Şut! Ve kaleciden ya da direkten döndü. Lundstram döndü, direkten döndü. Diaz tarafından mükemmel pas. Dokuşu kaleciyle karşı karşıya şut. Ve dışarı. Yokuşlu. Kaçan fırsat. İnanılır gibi değil. Direkten döndü. Muhammed Çam. Şık çalım ile Tobileri yolladı. Destan şutu çekiyor. Şut. Geldi ve gol. Destan muhteşem bir şut çekiyor. Daha iyisini yapamazdı. Destan. Enis Destan. Muhammed Çam'ın asisti. Kaçan fırsat Silva. Muhammed Çam harika bir topu kazandı. Destan için şut şansı çekti şutunu. Kaçtı. Kaçan fırsat. Destan direğin dibinden dışarıda. Evet. İlk yarının sonuna geliyoruz. Destan bir daha direkten döndü. Şutu. Evet. Trabzonspor kendisi aslında 1-0 önde kapatıyor ilk yarıyı. Bakıyoruz. Galatasaray derbisinde. Müthiş 5-1 oluyor Harry. Sen ne dersin? Şimdiye kadar iyi maç iyiydi. Maç iyiydi Rossi. Yeşil sahada gösteri performansından memnun oldum. Daha fazla beklemeyeceğim. İkinci yarı için mikrofonlarımız, spikerimiz de evet. Ben de yani. Evet. Maçın ikinci yarısı başladı. Bu böyle bir oyuncum vardı lan benim. Destan müthiş bir oyun oynadı ve Muhammed Çam gole doğru gidiyor. Şut. Yekti ve ah be Muslera yapma bunu bize. Muhammed Çam kaçan fırsat. Kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyretti. Muhammed Çam sansız bir an. Evet. Maçın 60. dakikasındayız. Boringo için böyle bir oyuncu yok benim. Oha. Boringo sarı kart. Destan tarafından güzel bir pas. Muhammed Çam ceza sahasının köşesinden kaleyi çözdü. Şut. Ah be Muslera. Lan Avrupa maçını oynan. Kaleci çok iyi çıkardı. Harika bir kurtarış. Osimhen kaçan fırsat. <gasps> Allah'ım Uğurcan. Au, kaçtı. Aferin Uğurcan be. Kale çok iyi çıkardı. Harika kurtarıştı. Ha, teşekkürler. Maçın 72. dakikasındayız. 1-0 önde Trabzonspor. Aha. Kimin? Oy bir evet. Destan'ın penaltı golüyle
Seni sevdan ile yanıyorum. Dalgalansın Karadeniz. Nasıl anlatalım seni sana?
Trabzon 2-0'a çıkıyor. Arda Öztürk oyuna girecek. Temsil sahayı terk etme vakti. Enis Destan 2-0. Son düdük çaldı sayın seyirciler. Maç günü 15. haftasında Trabzonspor 2, Galatasaray 0. Evet, 2-0. Trabzonspor bu akşam nasıl performans gösterir sizce? Menzil penaltı uzmanı olarak Destan oyuncusunu için takdir edilmeli. Daha güçlü mücadele taktiği görmeyi beklerdim. Özellikle bu mahkeme karşı maçın içine etmeyi tercih ediyor. Bugünkü yayının sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yarın yine sizlere karşınızdayız. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Dur ne kadar kazandım lan acaba? Lan gösterme daha. Evet, yarın sizlerle Hatayspor, Trabzonspor derbisinde maçında birlikteyiz. Ben Emirhan, spikeriniz. Görüşmek üzere. Bye.